Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz malzemede çalışıyordum birkaç gündür. Ee, yükleme yapıyor. Yükleme yapıyordum daha doğrusu. Şimdi de başka bir yere geçeceğim. Büyük ihtimalle bir tesviye işi varmış. Daha öncesinde çalıştığımız bir villa sitesi burası. on dört tane falan villa olması lazım büyük ihtimalle. Geçen seneden beri biz yapıyoruz burayı. Burayı da hem size göstermiş olayım, hem de oradaki yapacağım tesviye işi var dediler. Tesviye işini yapalım arkadaşlar. Ee, orada çalışalım. Birkaç arkadaş yazmış zaten şeyde yorumlara. Abi işte tesviye videosu atar mısın? Kova ne kadar derinde olduğunu nasıl anlıyoruz falan. Yani şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Kovanın ne kadar derinde olduğunu <clears throat> onun adını zamanla oluşan tecrübeden anlıyoruz ya. Şimdi ben şimdi onu hangi konuda size ne diyeyim? Onu koyuyor mesela. Onu uygulamalı olarak anlatırım ben size. Yere koyuyor arkadaşlar. Ee, orada battığını çıktığını zaten görüyorsun yandan aldığım malzemenin şeysinde. Makinemi de çalıştırayım. Malzemeden görüyor arkadaşlar ne kadar sıyırdığını. Oradan anlıyoruz mesela. Yani e, zamanla ulaşan tecrübeyle zaten ne kadar battığını çıktığını hissedebiliyorsun kovanın. O şekilde diyeyim arkadaşlar. Ee, bu şekilde işte çalışmaya gideceğiz şimdi. Sabah işe geldim. Bismillah. Bugün hava biraz kapalı. Serin. Makineyi çalıştırdım. Yeni geldim evden. Sabah saatlerinde. İşimize bismillah diyeceğiz arkadaşlar. Ara ara yolda giderken de video çekeyim ben sizlere. Onun adı ne? Çalışırken de bugün büyük ihtimalle dediğim gibi parke taşı tesviyesidir büyük ihtimalle benim tahminimce. Gideceğim yer çünkü bitmiş bir villa sitesine dönüştü. Yani kaba işini komple bitirdik. Geçen seneden beri orada çalışıyor. Şimdi yola çıktım, devam ediyorum arkadaşlar. Burası Kayseri e, Talas bölgesi, Yurtlar bölgesi diye geçiyor. Yurtlar bölgesinde çalışıyorduk. Burada bir inşaat firmasının atmış olduğu dolgu malzemelerini kaldırdık. Şimdi buradan şeye geçeceğim. Ee, Haymana'ya. Yani Haymana mahallesi var. En çok villaların yaygın olduğu mahalle.
Araçta bu kepçeyle trafiğe çıktığımızda küçük araçlara çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hani küçük araçların nereden geleceği, nasıl geleceği, hani şey gibi, serseri mayın gibi aynı. Hani hiç dikkat yok, şey yok. Sağınıza solunuza sinyallerinizi özellikle trafiğe çıktığınız zaman verin, onlar zaten size uyum sağlıyor mecburen. Hani e, yanınızdan falan geçerken dikkat ediyorlar. Bir hafta yaklaşmıyorlar. Ha, bazı arkadaşlar var. Geliyor yanına kadar sokuluyor. Ha, dikkat edeceğiz arkadaşlar. Trafikteyiz. Yani genelde bu makinenin işi zaten trafikle alakalı olduğundan ceza yemeyeceğiz. Cezalar ağır. <clears throat> Şimdi ışıkları bekliyor. Tramvaylarımız geçiyor. Şimdi görürsünüz. Aha geçti. <clears throat> Bir tane de bu yandan geliyor. Azerbaycan'dan da bir arkadaşımız yazmış. O da tesviye videosu istiyor. Onun da e, videosunu çekeceğim inşallah bugün. Anlatarak, uygulayarak göstereceğiz. Vites otomatik. Çalışacağım yere geldim arkadaşlar. Şurada üstte gözüküyor mu villalar D H? Şu villalarda çalışacağım. Bir tane varalım bakalım neymiş. Dert neymiş. Burayı temelden bütün işlerini hep biz yaptık arkadaşlar. Bütün temellerini biz eştik. Temellerini ben doldurdum. Bütün e, sahalarını ben doldurdum. Bayağı yüksek yüksek duvarlar var. Bayağı dolgu işi yaptık burada. Bayağı bir şey yaptık yani arkadaşlar. İşte şu villalar, karşıdaki malzemeler de bizim malzemeler. Benim dediğim gibi ya. Parke taşı tesviyesi yapacağız büyük ihtimalle. Ama işte taşıma sistemiyle kova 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 o sıkıntı. Ya da bu malzemeyi villaların bahçesine atacağız biz. Arkadaşlar oradan alıp çalışacak. Öyle de olabilir. Malzememiz bu arkadaşlar, serilecek olan malzeme. Şu toprakları falan biz çekiyor buraya. Ee, villalarımız şuralar arkadaşlar.
Bayağı bitirmiştir. Şu yolu yapacaklar büyük ihtimalle. Şu gözüken yol var ya. Ya da bahçelerin içinde peyzaj işleri falan yapacaklar büyük ihtimalle. Bu malzemeyi ya bu yola sereceğiz ya da villaların içine atacağız arkadaşlar. Bir bakalım. Bir de şöyle ufak bir hatırlatma yapayım. Şimdi ben bu makineyle rampa çıkarken otomatik vites ya arkadaşlar bunlar. Ben e, rampa çıkarken otomatikten çıkartıyorum. Hani yerine göre iki, üç. Çünkü rampadayken vites atmaya çalışıyor bu makineler. Vites atınca da ister istemez bir vuruntu oluşturuyor arkadaşlar. O vuruntu da oluşunca hani e, şanzımana zarar verebilir. Benim tahminimce yani, hani tahmin tahminimce konuşuyorum. Şanzımana zarar verebilir. O yüzden ben e, şey yapmıyorum arkadaşlar. Rampa çıkarken otomatikten çıkartıyorum makineyi. E, düz yerlerde otomatiğe alıyorum. Yollarda otomatiğe alıyorum. O şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu da minik kepçe burada çalışıyor. Artık ben giremiyorum buralara. Selamünaleyküm. Buralara ben giremiyorum arkadaşlar. Bahçelerin içine duvarları falan yaptıkları için e, bu minnağı çağırdılar buraya. Bu minnak buralarda çalışıyor. Bayağı da iş yapıyor. Belden kırma değişik bir makine. Hani iş e, yeni görüyorum işin açığı. Böyle bir makine piyasada yaygın da değil. Ben işe başlayınca çekeyim arkadaşlar. Bunlar da yukarıdan görüntüleri bak. Kapının önünü yapmışlar. Büyük ihtimalle biz aşağılarda da aynısını yapacağız. Şura gibi yapılacak. Hadi arkadaş ya, sizi mi bekleyecek ya? Konuştuk arkadaşlar. İşe başlayınca çekmeye devam edelim. Arkadaşlar iş öyle benim dediğim gibi <laughs> parke taşı tesviyesi falan değilmiş ya. Burada e, ben zaten çalışıyorum. Bahçe toprağı taşıyacağız. Şu öndeki topraklar var ya. Onları taşıyacağız. Şu kumu binaların girişlerine atacağız. Daha bayağı eksikleri varmış ya. Hani şeymiş, sıkıntıymış. Buradan kova kova alacağız. İçeriye götüreceğiz, bırakacağız. Basit iş. Hayırdır?
Merhaba abi. Diyorum çalışmaya devam. Taşıyor, taşıma yapıyor. Akılsız başın cezasını zefil taban çeker derler ya. Ben çekiyorum burada. Onlar değil. Hadi görüşürüz abi. Bizim şey e, bu inşaatlerin dış mantolaması, duvarı, sıvası, boyası, iş sıvası, boyası, alçısı, bu işleri yapan abimiz. Bayağı da çalıştığımız için artık samimi olduk arkadaşlar. Burada bayağı böyle kova kova bu şekilde arkadaşlar. Bu, bu sistemde kova kova yüzde e, son yüzde yirmisini böyle yaptım ya ben buraları. Artık şu duvarlar yapıldıktan sonra ben iş yerlere falan giremez oldum. Arka bahçelere geçemiyorum. Şurada arka bahçeler var. Oralara geçemediğim için şey diyor bu arkadaş da elektrikçi. <laughs> Hep tanıdık artık şeylerle e, samimi olduğumuzdan şakalaşabiliyor. Bayağı çalıştım arkadaşlar. Ben şimdi getiriyorum buraya. Bu sevgili minnak kepçemiz şu aralara serecek bunu. Aha bak çalışıyor. Nasıl çalışıyor maşallah. Ben şuraya dökeceğim arkadaşlar. Bu sevgili minnağımız onu içerilere dağıtacak. Zaten e, ben bıraktıktan sonra bu kepçe girdi buraya. Bu çalışmaya başladı. Belden kırmalı arkadaşlar. Bu makine değişik bir makineymiş bak. Belden dönüyor. Manevrası falan da gayet iyi. Kovası da yine yani benim arka kova kadar iki tane alıyor. Güzel ya. İş yapabilen bir makine. İşimiz bu arkadaşlar. Akşama kadar mı olur? Öğlene kadar mı olur? Bu sistemde getir at git, getir at git. Şu aralar var ya arkadaşlar, şuralar. Şuralara da büyük ihtimalle kum atacağız bina girişlerine. At git, at git, at git. Sistemimiz bu. Ara ara yine video çekerim yani işimiz bu. Başka yapacağımız bir iş yok burada. Bu sistemde çalışacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Burada da dediğim gibi on dört tane villa var. Buraların bütün temel işlerini e, ne bileyim aklınıza gelebilecek bütün işleri ya kepçe işlerini ben yaptım. Son noktaya kadar. Hep benim eserim yani. Buradaki gördüğünüz bütün işler hep benim eserim arkadaşlar. Ha, benden başka kepçeci girmedi yani. Hani büyük temellerde bir büyük eskavatörleri soktuk. Onda da zaten bizim şirketin eskavatörü olsun. Onu da ben yapacaktım. Olmadığı için başka taraftan getirdik. O şey yaptık. Onun adı ne?
Onları soktuk. O şekilde çalıştırdık arkadaşlar. Şimdi bir de bizde iki tane makine var. Bir bu makineye bir o makineye. Operatörü yok arkadaşlar. Operatör bulamadık. Hani bulduğumuz operatör de bizim sevgili patronumuzun hoşuna gitmiyor çalışması. Beğenmiyor. Hani geçen dedim ya ben, hani herkes dört dörtlük olamaz. Hani birilerini bir şeylerle kabul etmek zorunda. Hani o şekilde olması lazım ama e, farklı düşünüyorlar arkadaşlar. Makine sahipleri farklı düşünüyor. Onlara da bazı konularda hak veriyorum, bazı konularda hak vermiyorum. İşte birazcık da çalışan arkadaşların böyle özverili çalışması lazım bu konularda. Ben mesela sabah saat yedide evden çıkarım, yedi buçukta makinenin yanındayım. sekizde işin başındayım mesela, örnek veriyorum. Bu sistemde istiyorlar genelde. Herkes de aynı olmuyor yani. Hani her insanın kafa yapısı farklı. Da yapacak bir şey yok. Şimdi ben bir bu makineye bir o makineye gidiyorum. O makinede gittiğimde e, bütçe çekemiyorum. Teşkilatı buna kurdum. Bu iki bin yirmi yeni yeni, yeni makinemiz. Hani iki tarafta da iş oluyor. Kayseri'nin iki bölgesinde duruyor o makine. Öteki makine stadyum tarafında duruyor. Bu Talas tarafında duruyor. Arası hemen hemen yirmi kilometre falan. Bu dediğim yerin. Değişik bölgeleri yani. O şekilde arkadaşlar, bu makineye geçtikçe böyle videolarımız gelecek inşallah. Bugünkü işimizde dediğim gibi bu ara ara ben çekerim yine. İş.
Parke taşına çekiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi küçük yerlere, <clears throat> kapıların önündeki küçük yerler var ya, oralara atacağız. Parke taşını buna çekiyor. İşte toprak atıyor, kum atıyor. Kova kova malzeme taşıyor ya. Buranın işi bu şekilde. Hani öyle ahım şahım bir iş değil arkadaşlar. Ama iş işte sonuçta e, çalışılıyor. Burada da bir çalışma var. Bu sistemde devam arkadaşlar. Koyuyor kepçenin ağzına, alıyor. Götürüyor, döküyor. Alıyor, götürüyor, döküyor. Bir iş yaptığımız yok. Şu arkadaş parkeci. Orada tesviye yani benim kova kova atıyorum. Ben gelene kadar zaten attığımı küreğiyle dağıtıyor adam. Adamlar yani çalışmak için şey e, artık hiçbir şey önemsemiyor adamlar yani. Bir yandan da küçük kepçemiz taşıyor malzeme kova kova. Sistem bu arkadaşlar. Şurada beton atıyorlar. Yani duvarların kenarı şeyler ne diyorlar böyle? Tele duvar diyorlar. Tele duvar. Tele duvarlarını atıyorlar. Şey. Ben şuraya çekiyorum. Daha yeni getirdiğim toprak fazla olmuş. Onu kaldırıyorum. Bir yandan çekiyorum. Bir yandan kaldırıyorum arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Burada ağzıyla alıyorum malzemeyi. Bugünkü işimiz de böyle devam ediyor arkadaşlar. Daha hala e, şey taşıyor, toprak taşıyor. Getir getir at, getir getir at. E, bu videoyu da böyle sonlandıracağım arkadaşlar. Hani e, taşıma işi yaptık. Değişik bir iş. Bu da bu da iş yani. Buradan alıyor toprağı <laughs> yine. Aynı saat kaç saat? İki buçuk arkadaşlar. Saat üçe geliyor. Ee, akşama kadar da böyle devam edecek vaziyet. Hani şuraya atıyorum şimdi bu malzemeyi de. <coughs> Bahçelerde değişik düzenlemeler falan oluyor. Ben atıyorum, o küçük makine düzenleyecek. Bunu da şuraya atıyorum arkadaşlar. Şu bahçenin içini doldurdum. Bura bayağı bir düşüktü. yirmi santim falan düşüktü buranın kotu. Şu bahçenin içini doldurdum arkadaşlar. Şu karşı taraftaki sağ tarafı, sol tarafı falan. Şu tarafları falan doldurdum. Şu karşı taraflara falan attım. Bura yirmi santim falan düşüyordu. Bayağıdır buraya çekiyorum. Tabi çalışırken farklı farklı işlere de gittik. Başka yerlerde başka şeyler de yaptık. Falan işte saat iki buçuk oldu. üçe geliyor. Makinemizin yakıtı azaldı. Ötüp duruyor. Sinyal veriyor. Bu şekilde de bir çalışma yaptık arkadaşlar. Böyle bir çalışmayı da ee, şey yapayım dedim, çekeyim dedim yani şey olmaz. Yani kepçe işine günlük değişik değişik iş çıkıyor arkadaşlar. Yani şekil A'da gözüktüğü gibi. Diyorlar mesela tesviye işi falan. Hiç alakası yok yaptığımız iş. Toprağı al, oraya götür at. İş bu. Minnak da taşıyor benimle beraber. Taşıma işi çok arkadaşlar. Adını minnak koydum bu kepçenin. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Yani kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Keyifli seyirler arkadaşlar. Farklı farklı yerlerde farklı işler çekeceğim inşallah. Yarın bir iş var. E, petrol yapıyor şu anda. Pe, e, şey oluyor. Petrolün altyapısını falan hep yaptık, bitirdik. Oranın saha tesviyesini yapacağım. Büyük ihtimalle yarın olacak o iş. O işi de çekerim arkadaşlar inşallah. Hemen bu videonun arkasına o videoda gelebilir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İşimiz bu. Başka işimiz yok. Getir getir at. Getir getir at. Olay bu.